Yani müzik dinlerken bir matematik problemini çözebilir misin? Ki biz düşünüp düşünmediğini anlayalım. Bir yandan namaz kıl, bir yandan yapacağın işleri hesap et. Bunu zaten yapamazsın. Ya namaz gider ya düşünme gider. Ben bunu şeyle hep yıllarca, 40 yıl o örneğe verdim mantık derslerinde. Yani 3 tane yetimiz vardır bizim. Duyular, muhayyile, imgelem, bir de düşünme diyelim. Bunlardan hangisini yaparsanız diğer ikisi iptal olur. Örnek, duvara çivi çakma. Bakın fiziksel, duyusal bir fiil. İki şeyi yapamayacaksınız o halde. Bir, hayal edemezsiniz. İki, düşünemezsiniz. Yani duvara çivi çakarken sevgilini hayal edersen ya eline vurursun, yok çok dikkat edersen bu sefer sevgilini hayal edemezsin. İkisinden biri, yani duyunun hakkını verirsen hayal etme yeteneğin iptal olur. İki, bir matematik problemi çözemezsin. Söz gelimi, düşünme yeteneğin de iptal olur. Diyelim ki düşünürken seni hayal edelim. Biz şimdi matematik problemi çözerken sevgilini hayal edemezsin. Çivi de çakamazsın. Sevgilini hayal ederken çivi de çakamazsın. Matematik problemi de çözemezsin. Çok kaba tabii bir örnek olarak veriyorum bunu. Ama neticede hayal etme bir yetenektir. Duyumsamak bir yetenektir. Düşünmek ayrı bir yetenek, ayrı bir yetidir. Ayrı bir güçtür. Bunların üçünü aynı anda yapamazsınız. Şöyle yaparsınız. Hepsinden azar azar yaparsınız. Hakkını veremezsiniz. Dolayısıyla namaz kılarken ya da Kabe'de tavaf ederken, değil mi? Hacıları filan görüyorsunuzdur. Tavaf ederken ya da namazda ibadet ederken ya da hatta daha da gidelim, daha duysal, mesela şeytan taşlarken düşünebilir mi insan ya? Bunun nesnel koşulları bile ortadan kalkıyor.
O bakımdan ibadetlerin düşünmeyi engelliyor olması sadece dini ibadetlerle alakalı değil. Bu sanatla bile alakalıdır. Yani imgelemden haz aldığımızda düşünsel haz ortadan kalkar. Yani yemek yerken düşünmeyi deneyin. Yine o yemekten haz alamazsınız. Söz gelimi yemekte taş var mı yok mu diye bir kuşkuya kapıldınız ya da biri uyardı. Yani çatalı, kaşığı her ağzınıza attığınızda onu bir zararlı bir şeyi yutma konusunda bir uyarı almış olsanız bu kaygı haz almanızı azaltır. Eğer bir şeyi düşünüyorsanız yemeği yine yersiniz. Ama o yemeği hatırlamazsınız. Ne yediğinizi anlamazsınız. Yemeğin hakkını verirseniz de düşünemezsiniz. İbadetler de böyledir. Düşünme değerli bir şey midir? Tarih boyunca, insanlık tarihi boyunca düşünce değerli bir şey midir? Değerli bir şey olarak görülmüş müdür? Hayır. Fazla okuma kafayı yersin, fazla düşünme kafayı yersin gibi hala halk dilinde hem bizde hem başka dillerde bir sürü uyarı vardır. Düşünme odaklanma demek. Dış dünyadan kopma demek. O bakımdan ibadeti kendinizi Tanrı'ya daha çok vermek, huşuyla onun huzurunda boyun eğmek olarak tanımlarsak kabaca, burada düşüncenin olmaması lazım. Yani yüce bir varlığın önünde düşünemezsiniz. Zaten Kur'an okuyorsanız yani imamın arkasında susanları filan şey yapmıyorum. Teravih namazında düşünebilir misiniz? Düşünemezsiniz. Yani bunu istediğiniz kadar yayın. Bütün örnekler bu sonucu doğrulayacaktır. Çünkü düşünme asırlar boyunca bireysel bir eylem olarak daima ayrılıkçı bir edim olarak görülmüştür.
Çünkü bireyselleşmedir ve toplumsallık duygusuna zarar verir. Bu niye buradan devam ediyorum? Çünkü dinin işlevlerini konuşacağız demiştim. Yani onu temas edeceğiz. Çünkü ben dinin toplumsal işlevinin çok önemli olduğunu, bu işlevi artık dinin yerine getirme konusunda zeminin ortadan kalktığını, yani endüstri devrimi sonrasında din toplumda herhangi bir şeyi geleneksel işlevini yerine getiremez. Hatta Durkheim şey der yani, Tanrı'ya bağlanmakla topluma bağlanmak aynı şeydir der. Geleneksel insan Tanrı'ya bağlanıyordu. Toplumsallığı böyle üretiyordu, toplumsallık duygusu. Şimdi modern insan, çağdaş insan direkt topluma bağlanıyor. İş bölümü yoluyla. Şimdi dinin temel işlevi ne? Bu, bir şeyin incelemek, onun işlevlerini saptamaya çalışmak, içinde yaşadığımız toplumda dinin bir rolü olabilir mi? Nereye kadar olabilir? Buna bakmak birkaç açıdan mümkün olabilir. Bir, ben Dücane Cündioğlu olarak kendimce bakar, bazı çıkarımlar yapabilirim. Bazı yorumlar yapabilirim. İşte nitekim o hayat derslerinde de hep yaptığım gibi.